En uysal köpeğimiz Artist. Hadi yürü bakayım, suya girmeyi seviyor. Şimdi bu videoda kısaca bir konuya değineyim. Artistle Maya kardeşler. Bunlar bize geri dönüş yapan köpekler sattıktan sonra. Maya 9 aylıkken geri getirildi. Artist 1 yaşındayken geri getirildi. Maya'ya alıştırdım. 17 aylık bunlar yaklaşık. 9-8 aydır Maya bende. Artist de 5 aydır bende tekrar. 3 aylıkken vermiştim ben bunları. İple video çekmek de hiç comfortable olmuyor. Konforlu olmuyor. Maya'yı bir şekilde treat'le, ödül cezayla alıştırdım. Böyle fish finger verdim. Satın aldım pet shop'tan. Serbest bıraktım. Çağırdım. Durunca ödül verdim. Sevdim. Ondan sonra Pavlov'un klasik koşullanma ödül ceza yöntemiyle Maya'yı alıştırdım kendime. Parkta serbest gezmeye alıştırdım. İlk başlarda bazen birkaç kere başını aldı gitti. Kaldıkları yere gitti. Hatta yolun karşı tarafına geçti falan. Tedirginlik yaşadım. Ama sonuçta şimdi köpek görmesi dışında benden uzaklaşmıyor. Islık çalınca geliyor. Başını alıp gitmiyor. Şimdi ana konu Artist, ilk defa bu şekilde bırakıyorum. Bu da geçen sefer gezdirirken aklıma gelen bir metot. Alışmış olan köpeği iple gezdiriyorum. Alışmamış olan Artisti serbest bıraktım. Uzaklaşmıyor. Bu deneme yanılma yöntemiyle bulduğum bir çözüm. Hadi devam et. Gitmiyor dikkat ederseniz. İlk defa bıraktım. Tedirginim yani, bu köpek Maya daha küçükken geldi. Artist 1 yaşındayken geldi. Daha riskli yani, Artistin bırakılması daha riskli. Başını alıp gidebilir. Ama şimdi kuzu gibi oldu. Alışmış köpeği bağladım. İple, leash'le gezdiriyorum. Artist de peşimizden tıkır tıkır geliyor. Uzaklaşmıyor.
Konu konuyu açıyor. Buradan şuradan şuraya başka bir konuya geçelim buradan. Bu köpeklerin ikisi de burada doğdular. Uyum sağlamış köpekler bunlar. Adapte olmuş köpekler. Kuzu gibiler. Köpek ve tilki görmesinin, kedi görmesinin dışında bu köpekler sakinler. Ama bunların annesini, babasını parkta bu şekilde gezdirmeye, serbest gezdirmeye imkanı yok. Alıştıramadım yani. Annesi diğer köpeklere karşı da çok saldırgandı. Babası keza aynı şekilde saldırgandı diğer köpeklere karşı. Ve onlar Türkiye'den yetişkin olarak geldiği için bu şekilde, şu artistin şu anki gezdiği şekilde bıraktığınız zaman bu parkın bir ucundan girip diğer ucundan çıkarlar. Bulamazsınız yani. Bunları iyi kötü ıslığıma alıştırdım işte ödül cezayla Maya'yı. Şimdi artist de ıslık çalınca geliyor. Buradan şu sonuç çıkıyor. Yani Türkiye'den kesinlikle yetişkin köpek. Zaten artık bunları daha önce dile getirmiştim de zaten artık köpek getirme işi de bitti. Londra'da kangal besleme işi de yavaş yavaş bitiyor. Kangal trade de bitiyor ticareti. Çünkü besleyemiyorlar. Kangalları besleyemiyorlar. Bizim industrial estate'te bir yerimiz var. O yüzden rahatız. Öyle bir yerimiz olmasa evin içinde, bahçede beslemekle bunlarla baş edilmez. Bunlar dev gibi köpek. Artist 1.85, 1.86. Maya çok atak bir köpek, hızlı. Koşmayı seviyor. Bunlar pet dog değiller yani. Bunlar serbest gezecekler. Yerleri büyük olacak. Kazıyacaklar, çitlere atlayacaklar. Bu köpekleri beslemek isteyenleri buradan uyarayım yani. Bu davranışlarda bulunurlar bu köpekler. Hadi gel. Evin içinde de sofayı falan, koltuğu kemirirler. Ondan sonra duvara atlarlar. Kolay değil bunları manage yapmak, kontrol etmek. Hadi Artist sen de git. Artist suyu seviyor. O yönü babasından geliyor sanırım. Anneleriyle çok uzun zaman geçiremedik. Ama agresif bir köpek olduğunu biliyorum annelerinin. Uzun zaman geçiremedik derken parkta fazla onu gezdirme fırsatım olmadı. Haydi gidelim buradan, haydi.
Tek elle kontrol etmek ne mümkün. Haydi haydi gel. Konuyu tekrar bir toparlayalım. Bu videonun ana konusu köpeğinizi, iki tane köpeğiniz varsa şayet alışmış köpeğiniz aracılığıyla diğer köpeği size parkta gezerken size alıştırabilirsiniz. Leashsiz, zincirsiz, ipsiz gezdirmeye alıştırabilirsiniz. Gördüğünüz üzere Artist hiçbir yere gitmiyor. Dizimizin dibinden ayrılmıyor. Bir de kapak fotoğrafı almaya çalışıyorum deminden beri. Onu da yapabilseydim bu videoyu sonlandırırdık. Artist de çok güzel bir köpek. Boyu posu hayran bırakır. Aslında ikisini birden bıraksaydım, şura kapalı alan olduğu için önlerinde durup burada ikisini birden bırakabiliyorum. Şu leash'le video çekmek hiç hoşuma gitmiyor. Oo, biz burada bir stratejik hata yaptık. Şimdi ikisi başını alıp gidebilir. Birisini tutmamız gerekiyor. Gel. Gel Maya. Maya gel. Onu hesap edemedik. Gel bakayım. İkisini birden kesinlikle, iki köpeği kangalı parkta kesinlikle bırakmayacaksınız. Gel bakayım. Gel. Şunu yakalayamasaydık Maya gelir. İsterse alışsınlar size. Maya! Maya! Maya ha, oraya niye gittiğini biliyorum. İsterse size alışmış olsunlar. İki köpeği kesinlikle, iki kangalı parkta bırakmayın. Bir koku alırlar. Bir tilki kokusu alırlar. Bulamazsınız o köpekleri bir daha. Oraya niye gittiğini biliyorum. Orada poşetin içinde bir şey gördü. Yiyecek. İşte köpeklerin buna benzer saçma sapan davranışları da var. Diyelim. Yavaş yavaş Videomuzu kapatalım. Gördüm ben buraya niye geldiğini. Maya burada olması lazım. Orada poşetin içinde bir şey vardı. Gel bakın buraya. Gel bakın buraya. Gel bakın buraya gel. Kızıp bağıracaksınız. Gel buraya. Gel. Ki bir dahaki sefere suçunu bilsin. Geçenlerde gel buraya. Hadi yürü. Yürü yürü yürü. Geçenlerde bu şekilde sert komut vermezseniz bir dahaki sefere aynı davranışta bulunur. Geçenlerde bir tane İngiliz kadının köpeğini koklarken ben bağırdım. Maya serbest geziyordu. Kadın şok oldu. Niye bu kadar sert bağırıyorsun? Bırak sosyalleşsin benim köpeğimle falan. Halbuki ben öyle sert bağırmasam Maya diğer köpeğe saldıracak. Ben de dedim bunlar pet dog değil. Bunlara sert orderlar, komutlar vermezseniz sizi dinlemezler. O şekilde bir açıklama yaptım. Yoruldum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.